Bugün burada sağlıkta yaşanan felaketi hep birlikte görmek üzere toplandık. Bizim tek bir hedefimiz var. Sağlıkçılar ölmesin, Türk insanı, ülkemizde yaşayan halkımız ölmesin, sağlıklı yaşasın. Aşı sağlıklı bir şekilde bu ülkede dağıtılsın, yapılsın. Aşıyla ilgili tüm karanlık köşeler aydınlatılsın ve bu ülkedeki insanlar sağlığına bir an önce kavuşsun. Emekçi kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz bir an önce sağlıklı bir şekilde işlerinin başına dönsün. Bunun bir tek yolu var. Bunun tek yolu bilime inanmak, akla inanmak ve tam kapamayı uygulamaktır. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, sevgili dostlar, herkese merhaba. on bir Mart iki bin yirmi ilk vakanın açıklanmasından bugün dört yüzüncü güne ulaşmış durumdayız. Milyonlarca hastamız ve maalesef on binlerce insanımız canını kaybetti. Bugün bulunduğumuz noktadan yarınlara bakmaya çalıştığımızda tünelin ucunda hala ışığı görmüyoruz. Hala bizi kötü günlerin beklediğini çok net bir şekilde görüyoruz. Sebeplerine baktığımızda kamu otoritesinin kısmi uygulamalarının çok net olduğunu görmekteyiz. Pandemide mücadelede en önemli silahlarımızdan biri olan testlerimizin kısmi yapıldığını, ücretsiz maske dağıtımlarının kısmi yapıldığını, insanımızı koruyacak olan aşıların kısmi yapıldığını ve maalesef bugün de kısmi kapanmanın icat edildiğini görüyoruz. Tüm bunlardan ders almıyoruz. Mücadele ediyormuş gibi görünüp aslında hiçbir mücadele etmiyoruz. Bugün insanlarımızın, vatandaşlarımızın aşılarının tamamlanmaması ama bir yandan Libya'ya yüz elli bin doz aşı hibe etmemiz izaha muhtaç bir durum. Buradan kamu otoritesine bir kez daha seslenmek istiyoruz. Lütfen mücadeleyi şeffaflıkla, lütfen mücadeleyi akıl ve bilimle, lütfen mücadeleyi hep birlikte yapalım. Artık can kaybına tahammülümüz yok.
Değerli dostlar, biz istiyoruz ki pandemi sürecinde rehberimiz bilim olsun. Biz istiyoruz ki seksen altı milyon ülkemizde hiç kimse ölmesin, hiç kimse hastane köşelerinde mağdur olmasın, hiç kimse Öksüz yetim kalmasın. Bu ülkenin kaynakları üç beş kişiye değil, seksen altı milyon vatandaşımız için kullanılsın. Hiç kimse aç ve açıkta kalmasın. Bu nedenle yaşam hakkında vazgeçmiyoruz. Ölümün durmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Sağlık Bakanı daha bu hafta e, bu salgının sebebi seksen dört milyonun kendisidir diye bir açıklama yaptı. Ve tüm toplumu duyarlılığa çağırdı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu salgının e, sebebi seksen dört milyon değil. Bu salgının sebebi bizler değiliz. Bizler aksine bu salgın bu boyutlara gelmesin diye tam on dört aydır Sağlık Bakanlığı'na, yönetenlere, aslında yönetemeyenlere şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Bu salgınla başa çıkabilmek için birlikte akıl birliği yaparak hareket etmek zorundayız. Kamuoyunun, toplumun, sağlık emekçilerinin, sağlık meslek örgütlerinin hepsini dinlemek, birlikte, birlikte müzakere etmek zorundayız diyoruz. Ama Sağlık Bakanlığı daha bugün İl Sağlık Müdürlüğü önünde taleplerimizi dile getirmek için bir araya gelmişken bütün yönetenler kendi dışındaki hiç kimseyi muhatap almadılar. Ve bu salgın lebalep kongreler sonrasında lebalep kongre, kongreler hakkında bu gündemle daha fazla konuşmayı, uzatmayı doğru bulmuyorum diyen Sağlık Bakanlığı'nın kabiliyeti sayesinde bu hale geldi. Bir ay önce e, salgının geleceği boyutla ilgili bilgilendirme yaparken Sağlık Bakanlığı'nı uyar, önlemlerini alması gerektiği konusunda uyarırken tam bir buçuk ay, ay içerisinde sağlık üç katı boyutuna ulaşmış durumda resmi açıklamalara göre. Üç ay önce biz Sağlık Bakanlığı'na bütün dünyada mutasyonla ilgili bilgilendirmeler, mutasyonla ilgili açıklamalar gelirken mutasyona uğrayan vakalar ve ülkemize kaç kişinin mutasyonlu virüse yakalandığı ile ilgili, hangi şehirlerde mutasyonlu virüs görüldüğü ile ilgili açıklama yapmasını, şeffaf davranması konusunda talepte bulunduk. Ama ne yazık ki yine aynı pratikle karşılaştık ve Sağlık Bakanlığı yönetenler yine bilgiyi gizleyen, bilgiyi saklayan, bilgiyi koruyan yerden yaklaştılar ve bir ay içerisinde salgın şu anda kontrol edilemez boyuta gelmiş durumdalar. Şunu söylemek istiyoruz. Sağlık emekçileri on dört aylık zaman dilimi içerisinde tükenmiş durumda arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü ile on gün önce toplantı yapan Sağlık Bakanı, Dünya Sağlık Örgütü'ne sağlık emekçilerini korumak için sağlık emekçisi alımı yaptığını açıklamış olabilir. Ama sahada arkadaşlarımız yüz, yüz yirmi, yüz yirmi sekiz saat fazla mesaiyle çalışıyorlar. Bu ülke bir gece yarısı yayınlanan genelgelerle ya da kararnamelerle yönet- yönetilemez arkadaşlar. Kaldı ki o kararnamelerin hiçbirisi sağlık iş kolunda sağlık emekçileri tarafından hayata geçirilemedi.
Geçirilebilmiş olsaydı daha bu hafta yirmi yedi yaşında çalışmak zorunda kalan şeker hastası sağlık emekçisi arkadaşımız Ercan Usta'yı kaybetmezdik. Bunun gibi onlarca kaybettiğimiz kronik rahatsızlığı olan, idare izinli sayılması gereken ama idarecilerin inisiyatifine bırakıldığı için sahadan çekileme, çekilemeyen, aynı zamanda sahadaki sağlık emekçisinin eksikliğinden sebep uzaklaşamayan arkadaşlarımız var. Ve aralarında hayatını kaybedenler var. Buradan Sağlık Emekçisi, Sağlık Bakanlığı'na şunu söylemek istiyoruz. Dünyada kaçıncı sırada olduğumuzu herkesten daha iyi biliyorsunuz. Bir an önce yüz binler atanmayı beklerken, dünya sağlık emek çalıştıracak sağlık emekçisi bulamazken, biz de atanmayı bekleyen, bekleyen yüz binler varken bu süreci kolaylaştırmak için lütfen bir an önce sağlık emekçisi atamasını gerçekleştirin ve sahadaki sağlık emekçilerinin biraz da olması, biraz da olsun nefes alması için bir alan yaratın.
Bugün bu meydanda yaşadıklarımız aslında Sağlık Bakanı'nın on dört aydır salgınla mücadeleyi nasıl yönettiğinin kanıtıdır. Bizim muhatabımız İl Sağlık Müdürlükleridir, Sağlık Bakanlığı'dır. Devletin kolluk güçleri bizim karşımıza çıkarak, bizim söz hakkımızı engellemeye çalışarak gerçeklerin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Bizler sağlık emek ve meslek örgütleri olarak on dört aydır hastanelerde ölen güvenlik işçileri, tıbbi sekreterler, temizlik işçileri, hemşireler, hekimler olarak bu gerçeğin üstünün örtülmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Biz pandeminin üstesinden de geleceğiz. Ülkemizin üstündeki bu karanlığı da yırtıp atacağız. Herkese teşekkür ediyorum.
Bir yılı aşkın bir süredir pandemi sürecini yürüten sağlık ordumuz, sağlık emekçilerimiz her seferinde tam da Covid on dokuzu kontrol altına aldık derken sağlık idarecilerinin başta Sağlık Bakanı olmak üzere ve A K P hükümetinin yönetememesi nedeniyle her seferinde pik yapıyor ve insanlarımızı kaybediyoruz. Biz sağlık emekçileri bu duruma çok üzülüyoruz. Bugün burada toplamamızın sebebi artık insanlarımızın ölümüne tahammül edemediğimiz için, ölümleri durdurmak için buradayız. Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanı Sayın Koca pandemi sürecinden bugüne sürekli gerçekleri manipüle ederek, algı yaratarak bir başarı hikayesi çıkarmaya çalışıyor. Sağlık emekçilere rağmen pandemide başarı elde edilemez. Bakınız, dün Cumhurbaşkanlığı bir genelge yayınladı. Sağlık çalışanları haricinde herkes esnek çalışmaya geçilirken sağlık çalışanları kronik hastalığı olsa dahi göreve devam edecek.
Sadece alkışlar.